Hoş geldiniz. Bugünkü videom en çok izlenen dizi fragmanları videosu. Lafı uzatmadan hemen videoya geçiyorum ve pazartesi gününden başlıyorum. Pazartesi gününün birincisi üç nokta yedi milyon izlenmeyle Yasak Elma oluyor. Gayet iyi bir oran arkadaşlar dizinin aldığı. Böyle devam ederse pazartesi gününün hem izlenmelerde hem de reytinglerde birincisi olmaya devam edecek. Çünkü zaten iki haftadır hem reytinglerde hem de arkadaşlar YouTube izlenmelerinde birinci. Gerçekten diziyi tebrik ediyorum. Pazartesi gününün ikincisi ise Sefir'in Kızı oluyor. Dizi bir nokta yedi milyon izlendi. Yani bu sonuç şahsen beni şaşırttı arkadaşlar. Çünkü Çukur dizisinin çok fazla bir izleyici kitlesi var. Hem T V'de hem YouTube'da olsun. Zaten YouTube abonesi de beş milyon arkadaşlar. beş milyon gayet iyi bir oran. Ama izlenmelerde pazartesi gününün üçüncüsü olduğu gerçekten şaşırdım. Dizi bir nokta altı milyon izlendi. Pazartesi gününün sonuncusu ise Uyanış Büyük Selçuklu oluyor arkadaşlar. Dizi beş yüz yetmiş dokuz bin izlendi. Yani arkadaşlar her dizinin bir milyonu geçtiği bir günde, hatta bir buçuk milyonu geçtiği bir günde bile beş yüz yetmiş dokuz bin izlenme gayet az. Bence e, Uyanış Büyük Selçuklu'nun kendini toparlaması gerekiyor. Reytinglerde o kadar kötü değil dizi, fakat izlenmelerde kötü olduğunu söyleyebilirim. Salı gününe geçtiğimizde ise tabii ki birinci Masumlar Apartmanı alıyor. Dizi iki nokta dokuz milyon izlendi. Zaten reytinglerde de arkadaşlar çok iyi oranlar alıyor. on küsür geçti şu ana kadar. on bir küsüre henüz geçemedi. Ama on küsür de gerçekten gayet iyi bir oran. Salı gününün ikincisi ise geçen sezonun birincisi Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz yer alıyor. Dizi arkadaşlar normalde çok izleniyor. Hatta hala da çok izleniyor. Mesela bu fragmanı bir buçuk milyon izlendi. Fakat karşısında çok güçlü bir rakip var ve bir türlü onu geçemiyor. Hem reytinglerde hem de fragman izlenmelerinde. Salı gününün üçüncüsü ise Hekimoğlu oluyor. Dizi dört yüz altmış iki bin kez izlendi. Bence arkadaşlar Hekimoğlu'nun bu hafta barajı geçmesinin nedeni dizinin e, bir fragmanı yayınlanması. Yani şöyle arkadaşlar, bir hafta yayınlanmadığı için tabii ki yirmi altıncı bölüm fragmanı da yayınlanamadı. Bence o yüzden arkadaşlar dizi barajı geçti. Ama pek de emin olamıyorum. Çünkü ben bunların hepsini ilk bir güne göre e, şey yaptım arkadaşlar. Yani belki Hekimoğlu'nun YouTube izleyici kitlesi daha fazladır. Bu da olabilir. Salı gününün sonuncusu ise dediğim gibi arkadaşlar baraj oluyor. Dizi dört yüz bir bin izlendi. Aslında çok kötü bir oran değil ama Salı gününün sonuncusu oluyor sadece. Çarşamba gününe geçtiğimizde ise birinci Sadakatsiz oluyor. Dizi iki nokta iki milyon kez izlenerek muhteşem bir şeye imza attı. Zaten son günlerde T V reytinglerinde de bayağı başarılı arkadaşlar. Dizi geçen haftanın çarşamba gününün birincisi, bu haftada reytinglerde çarşamba gününün ikincisi oldu. Gerçekten Sadakatsiz'in önü açık gibi arkadaşlar.
Diziyi buradan tebrik ediyorum. Çarşamba gününün ikincisi ise Doğduğun Ev Kaderindir oluyor. Dizi bir nokta dört milyon kez izlendi. Gayet iyi bir oran bu da arkadaşlar. Çarşamba gününün üçüncüsü ise Kuruluş Osman oluyor arkadaşlar. Demek ki buradan anladığımız üzere tarih dizileri YouTube'da pek fazla izlenmiyor. Uyanış Büyük Selçuk reytinglerde gayet başarılı olmasına rağmen pazartesi gününün sonuncusu olmuştu. Kuruluş Osman ise yine reytinglerde gayet iyi bir orana imza atmış ama e, YouTube'da sadece sekiz yüz seksen üç bin kez izlenmiş arkadaşlar. Ve çarşamba gününün sonuncusu Benim Adım Melek oluyor. Dö-, dizi dört yüz yetmiş bir bin kez izlendi. Perşembe gününe geçtiğimizde ise Perşembe gününün birincisi şaşırtıcı bir şekilde Alev Alev oluyor. Dizi bir nokta yetmiş milyon kez izlendi. Yani gerçekten akıl almaz bir oran. Daha henüz üçüncü bölüm fragmanı gerçekten inanılmaz dediğim gibi. Ve e, Mucize Doktor ikinci oluyor. Perşembe gününün bir nokta dört milyon kez izlendi. Dizinin oranı geçen haftaya göre düştü. Dizinin reytingleri de geçen sezona göre düşmüş arkadaşlar. Bence dizinin birazcık daha kendini toparlaması gerekiyor. Perşembe günün sonuncusu ise yüz dokuz bin izlenmeyle Kalk Gidelim oluyor. Zaten arkadaşlar reytinglerde dizi sonuncu. Yani az izleniyor. Ee, yakında da final yapabilir arkadaşlar. Yüksek ihtimal. Cuma gününe geçtiğimizde ise Cuma gününün birincisi tabii ki Kırmızı Oda oluyor. Dizi bir nokta dört milyon kez izlendi. Ve Cuma gününün ikincisi bir nokta üç milyon kez izlenerek Hercai oluyor. Yani birazcık daha fazla izlenirse fragman izlenmelerinde Kırmızı Oda'yı bile geçecek arkadaşlar. YouTube'da gerçekten bayağı izleniyor dizi ama reytinglerde o kadar izlendiğini söyleyemem. Reytinglerde de çok az izlenmiyor ama YouTube'la kıyaslayamayız bile. Burada ikinci olurken reytinglerde beşinci oluyor arkadaşlar. Ve Cuma gününün üçüncüsü bir nokta iki milyon kez izlenerek Ramo oluyor arkadaşlar. Gayet iyi bir oran ve geçen haftaya göre de oranını yükseltti. Böyle devam ederse daha da yüksek oranlar alacak. Cuma gününün dördüncüsü ise Arka Sokaklar yer oluyor. Dizi dört yüz yetmiş yedi bin kez izlendi. İyi bir oran. Cuma gününün beşincisi ise Çocukluk oluyor. Dizi dört yüz on sekiz bin kez izlendi. Yani bu da kötü bir oran değil arkadaşlar ama Cuma günü çok hem çok dizi olduğu için hem Kırmızı Oda gayet izlendiği için beşinci sıraya kadar geriliyor. Ve Cuma gününün altıncısı Babil oluyor. Dizi iki yüz yetmiş bir bin kez izlendi. Son olarak Cuma gününün sonuncusu yüz kırk dokuz bin kez izlenerek Payitaht Abdülhamit oluyor. Ve Cumartesi gününe geçtiğimizde ise Cumartesi gününün birincisi iki nokta yedi milyon kez izlenerek Sen Çal Kapımı oluyor. Çok alışık olmadığımız bir şey bu arkadaşlar. Çünkü hem dizi cumartesi günü yayınlanmıyordu hem de Kuzey Yıldızı hep birinciydi arkadaşlar. Kuzey Yıldızı'na sert bir rakip çıktı. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Sen Çal Kapımı'yla Zümrüt Anka dizisinin günleri değişti.
Güncel dizi haberlerinden de anında haberdar olmak için beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Aşağıya linkini bırakıyorum. Ve cumartesi günün ikincisi Kuzey Yıldızı oluyor. Dizi iki milyon kez izlendi. Aslında gayet çok izlenmiş olsa da Sen Çal Kapımı gerçekten güçlü bir rakip. Cumartesi günün sonuncusu ise dört yüz otuz yedi bin kez izlenerek Gönül Dağı oluyor. Pazar gününe geçtiğimizde ise pazar gününün birincisi bir nokta bir milyon kez izlenerek Menajerim Arıza oluyor. Dizi Arıza'yı geçti. E, reytinglerde de geçebilir, bilemiyorum arkadaşlar. Ve pazar gününün ikincisi de Arıza oluyor arkadaşlar. Dizi yedi yüz yetmiş sekiz bin kez izlendi. Aslında az bir oran değil ama pazar günü gördüğünüz üzere Menajerim Arıza diğer dizilere fark atmış arkadaşlar. Bir dizi otuz dört bin, bir dizi üç yüz altmış beş bin, bir dizi yedi yüz yetmiş sekiz bin kez izlenirken dizi bir nokta bir milyon kez izlendi. Pazar gününün üçüncüsü ise Maria ile Mustafa oluyor. Dizi üç yüz altmış beş bin. Pazar gününün sonuncusu ise Tövbeler Olsun oluyor. Dizi otuz dört bin kez izlendi. Aslında geçen haftaya göre oranı birazcık daha yükselse de haftanın sonuncusu oluyor. Gayet az aslında ama geçen haftaya göre yüksek arkadaşlar. E, haftanın sonuncusu Tövbeler Olsun ki haftanın birincisi ise üç nokta yedi milyon kez izlenerek Yasak Elma oluyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bay bay.